Hah, bu toparlandı gibi.
Direkt hazırladım.
Tamam, ana şeysi görüntüsü çıkmış. Okey, o zaman bunun kurvaze zaten şöyle göreceğim onu ben en son.
Evet.
O bolluğunu sonra bakarım. Astarın burada.
Evet.
Bunu astarlıyorsun, tamam mı?
Tabii.
Ki dalamasın, bu biraz dalayan bir kumaş. Hem de daha net olur diye düşünüyorum. Kolunu da tak.
Evet.
Ondan sonra tekrar mankenin üstünde son bir bakarız. Bitişe geçeceğiz artık.
Tamam.
Bunun şeyi kalıpta bu kadar geniş miydi?
Birebir.
Aynı kalıptan kestin.
Birebir. Aynı.
O benim üstümde iyiydi.
Birebir.
Kumaş dik olduğu için böyle duruyor.
Kumaş fark ettiriyor.
Aynen. Şimdi o yumuşayacak benim tahminim.
Evet.
Yumuşamazsa da diki şeyde alırım, bakarım ona sonra.
Evet.
Sen buna göre kolunu, astarını, diğer taraflarını bitirebilirsin.
Çünkü bu şekilde bayağı biniyor.
Ama daha bunun kenarına bizim şeyimiz gelecek.
Evet. Onun payını düşeceğim sonradan.
Bunun bunu bunun içinden düşeceksin.
Mecburen. Evet.
Şöyle geleceksin. Bunu buradan şöyle yapsak aslında bu güzel olur. Şöyle girsen. Yani bunu böyle girsen.
Tamam. O ovallikleri de biraz hafifletirim.
Bak ne yap biliyor musun? Bu payı şunu buradan kes, bunu içten çıkar. Şuradan.
Tamam.
Şuradan. Böyle.
Evet.
Sonra da bunu klapa gibi şöyle şöyle yap.
Üstten.
Temizle. Evet. Bunu da bunun üstünden çıkar. Yani bu sanki içten çıkıyor gibi göreyim ben bunu.
Sütaş gibi. Sütaş gibi, evet.
Bunu da bununla üstü. Hatta bunun böyle kaba ve üstü olmasını tercih ederim.
Tamam.
Yani buradan dikme bunu.
Yok, şey üstten dikiş olmayacak zaten.
Yani ha tamam, bunu bu şekilde böyle biterken görelim.
Tamam.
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 Ha, bitirdin mi?
Dilek Hanım getirdim.
Tamam.
Son halini bir...
Dur bir bakalım, şunun genişliğini bir görmek istiyorum.
Tamam.
Pervazlarını da çektim.
Evet.
Bir astarımız mı kaldı şimdi?
Astar bir de üst.
Buralardan girdin mi?
Çok az bir şey girdim de gerekirse bir daha girerim yani.
Şimdi bunun bitmişi şöyle olacak.
Bence hiç girmeye gerek yok Dilek Hanım. Kemer bağlanırsa orayı kolu falan topladı kolunuzu kaldırınca.
Yok, sen buraya gireceksin.
Alalım. Tamam.
Burada, bu şurada şu elimle tuttuğum kadar aşağı yukarı 2,5-3 santim.
Tamam. Var.
Bir tek oraya gir, altı iyidir.
Tamam.
Cebi.
Basen kısmına kadar tamam.
Aynen. Şimdi bu biraz kullandık, şöyle astar gelince daha yumuşayacak.
Hı. Evet.
Sonra da patın takıp astarlayıp bitişe geçiyoruz.
Tamam.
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 Mersi, eline sağlık.
Kolay gelsin.
Mersi. Evet, %100 doğal dokusu olan ehramdan olan tasarımımız bitti. Bunda iki ayrı, hatırlıyorsanız iki ayrı kumaş seçmiştim. Kumaşların çok az içinde ton farkı var. %100 doğal ve hayvanın bir tanesinden çıkan orijinal renk neyse onu kullanmak durumundalar. Hiçbir katkı maddesi olmadığı için. Dolayısıyla bu bize aslında ayrı bir konfor veriyor. Bu kadar doğal bir kumaşı, dokuyu üzerimize giymek bana göre çok değerli, çok kıymetli. Detaylarda biraz oynadım ki biraz daha işçilik olsun. Çünkü aslında tezgahta yapılırken de bu dokunurken de çok el işçiliği var. Yani el sanatının %100 hissettiğimiz bir dokusu var. Biraz kumaşın kendi detaylarını olduğu gibi içinde kullanmak istedim. Çünkü gördüğünüz gibi bu püsküller falan kumaşın ucundan çıktı. Hiç onun dışında bir şey kullanmadık. Şuralara birkaç kat yaparak buraları güçlendirip biraz daha farklı bir görünüm yakalamak istedim. Aslında dikiş teknikleriyle kumaşı olduğundan daha yukarıya taşımaktı amacım. Çünkü bunu hak eden bir işçiliği var gerçekten. Bu özeni verdiğiniz zaman kumaş da size karşılığını veriyor. Genel olarak son derece kullanışlı, rahat, modern, hoş bir görsel yakaladığımızı düşünüyorum.
Umarım ehram daha çok kullanılır ve bu yok olmaya yüz tutmuş sanat gerçekten tekrardan gündeme gelir. Çünkü bunlar çok doğal, çok kıymetli kumaşlar. Bunları değerlendirmek, yok olmasını önlemek lazım. Biraz bize de iş düşüyor. En büyük temennim ehramın tekrardan can bulması.